Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin iki Kasım iki bin yirmi iki tarihli bölümünü dinliyorsunuz. Yıllardır Balkanlardaki en problemli bölgelerden birisi olan Kosova-Sırbistan geriliminde son olarak ürkütücü bir gelişme yaşandı. Sırbistan ordusuna bağlı askeri araçlar Kosova sınırına doğru ilerlerken siviller tarafından cep telefonuyla görüntülendi. NATO, gerekirse müdahale ederiz açıklamasında bulundu. Kuzey Kutbu'nda sular ısınıyor. Geçtiğimiz günlerde Brezilyalı kılığındaki bir Rus casusun yakalandığı Norveç'in en kuzeyindeki Tromsø şehrindeki olayın yankıları devam ederken bu kez de yasaklı yerlerin fotoğraflarını çeken Ruslar tutuklandı. Bundan ayrı bir olayda Norveç'te drone uçuran başka Ruslar da tutuklandı. Norveç ordusu yaşananların ardından alarm seviyesini ve savaşa hazırlığını artıracağını açıkladı. İtalyan sağında kurulan büyük bir koalisyonla iktidara yürüyen ve aşırı sağcı söylemleriyle dikkatleri üzerine çeken İtalya'nın Erkek Kardeşleri Partisi'nin ironik şekilde kadın lideri Giorgia Meloni İtalya'da başbakan seçilmişti. Yüzüklerin Efendisi filmindeki Hobbit hayranlığıyla da bilinen Meloni, iki bin on altı yılında Nazi sembolü olan gamalı haç pasubandı takarken fotoğraf çektiren Galeazzo Bingami'yi bakan yardımcısı olarak atadı. Brezilya'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kaybetmesinden bu yana yaptığı ilk basın açıklamasında Jair Bolsonaro, seçimleri kazanan rakibi Luiz Inácio Lula da Silva'ya karşı yenilgisinden bahsetmedi ve yenilgiyi kabul ettiğini açıklamadı. Ancak daha sonra bir yardımcısı Bolsonaro hükümetinin iktidarı devredeceğine dair güvence vermeye çalıştı. Bolsonaro kendisine karşı sokağa çıkarak protesto gösterisi düzenleyenlerin seçim konusunda adaletsiz davrandıklarını ifade etti. Brezilya'da darbe riski devam ediyor. İsrail'deki parlamento seçimlerinin ilk sonuçlarına göre yolsuzlukla suçlanan ve Filistin'i kana bulamasıyla tanınan Benjamin Netanyahu ve ortaklarının bir hükümet kurmak için yeterli sayıda sandalye kazandıklarını gösteriyor. Ancak rakipleriyle arasındaki dar fark hala kapanabilir. Seçim yarışı Netanyahu'nun sağcı bloğunu görevdeki başbakan Yair Lapid'i destekleyen büyük ölçüde merkezci ve sol partilerle karşı karşıya getirdi. Öte yandan eğer Netanyahu seçilirse ülkenin Türkiye ile normalleşme süreci tehlikeye girebilir.
Rusya, işgal ettiği Ukrayna'nın güneyindeki bölgelerden tahliyesini genişletti. Herson bölgesinin Rusya tarafından yönetilen kukla yöneticisi Vladimir Saldo, Dinyeper Nehri'nin doğu yakasının on beş kilometre yakınında yaşayan yetmiş bin kişiye kaçmalarını söyledi. Ukrayna hükümeti tahliyelerin vatandaşlarının zorla sınır dışı edilmesini temsil ettiğini söyledi. Diğer yandan Rusya, Ukrayna'nın bir barajı yıkarak Herson'un bazı bölgelerini su altında bırakmayı planladığını iddia etti. Bu arada Rus füze saldırıları da Ukrayna genelinde devam etti ve güneydeki bir şehir olan Mykolaiv'de en az bir sivil yaşamını yitirdi. Geçtiğimiz günlerde kırk dört milyar dolara satın aldığı Twitter'ın yeni sahibi olan ve aynı zamanda yeni C E O'su da olan Elon Musk, sosyal medya şirketinin yönetim kurulunu tamamen feshetti ve kendisini tek yönetici yaptı. Sitenin doğrulanmış hesaplar için kullandığı mavi tik uygulamasının ayda yirmi dolar ücret karşılığı olacağı açıklandı. Öte yandan Elon Musk, A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin evinde eşine yapılan çekiçli saldırıyla ilgili bir komplo teorisinin linkini tweetleyerek, daha sonra da silerek Twitter'da gündem oldu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin iki Kasım iki bin yirmi iki tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.